Arkadaşlar, dostlarım, hepinize selamünaleyküm. Neredesin Muhammed? Muhammed Washington DC'ye geldi. Rehoboth'a geçeceğim. Neyse ambulans gitsin. Ambulans ne yapıyor? Ha. Geçti mi? Rehoboth'a geçeceğim Delaware'e. Geçemedim. Bir gün Washington'da kalmak zorunda kaldım. Şimdi McDonald's'tan bir çay aldım. Çaysız yapamıyorum. Sigara alayım dedim. Gittiğim tarafta şey yok, dükkan yok. Ne yapacağız? Kaldık ortada. Dur bakalım, arkayı çekelim, arkayı siz de görün ya. Sadece benim kafam görmesin. Sigara alayım dedim. O da yok. Washington Monument'e gidiyorum. Çay içelim, sohbet edelim dedim sizinle. Zaten uzun zaman oldu. Bugün Kolombiya videosu atacağız inşallah. Kolombiya'nın videosunu hazırlıyorum. Ondan sonra bu video gelir. Yani sizi özledim. Sizinle uzun zamandır bütünleşemedik. Değil mi Ahmet? Ukraynalı Ahmet. Değil mi Ömer? Oğuzhan. Bizim şeyler, has adamlar. Buradan Ahmet'e de, diğer Ahmet Berat'a selam, Feyzi'ye selam. Onlara da selam gönderelim. Onlar da izliyordur. Adını herkesin anamıyorum. Biraz Özkan abimden bahsedelim. O da çok iyi kalpli, çok yeni tanıdım daha. 2 hafta oldu. O da çok iyi bir adam. Ondan bahsedelim. Böyle kısa bir giriş yapayım dedim. Gideyim bir yere oturayım. Vallahi elimde çay var, şey var, telefon var, yoruluyorum. Böyle çekemiyorum. Neyse bam. Bak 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 bak. Kıza bak ya. Kız kız ne bakayım kız bak. Tıngır tıngır koşuyordu orada bak. 2 adım atsa yani şey olacak herhalde. Koşmak zorunda, koşmalılar. Burada insanlar öyle. Yandan müze gibi bir şey var. Geçen sene çekmişimdir değil mi burayı da? Belki unuttuk, belki çekmedim, bilmiyorum. Burada küçük bir ev vardı hatta. Vay anasını ya. Aradan bir sene mi geçti? Kaç? 10 ay mı oldu? 9 ay mı oldu? Buraya gelelim. Bir önce gelelim. Bak tarihi eser bu. Hiç anlamaz Muhammed, bunlardan anlamaz da. Çeksin yine de. Muhammed'in bugün konuşası var. Ben burayı şeye çok benzetiyorum. Philadelphia'ya çok benzetiyorum. Yani çekmeyeceğim dedim, yine çekeyim. İki taraf da birbirine çok benziyor. Philadelphia'da böyle yeşil, yemyeşil. Ondan da böyle caddesi var. Evsizlerin kaldığı cadde var. Birbirlerine çok benzerler yani. Böyle çok güzel. Polisi çektik. Polis inşallah bizi tutuklamaz. Abi yeni aldım pasaportu, yeni girdim ülkeye. Atma abi beni, gözünü seveyim, yapma etme. Şuradan Monument'a gideceğiz. Burada spor organizasyonu falan var herhalde. Şuradan çapraza gideceğiz. Bakalım neler var. Karşıya çekelim. Monument burası. Onun ilerisinde, arkasında sulu park var. Benim burada ünlü fotoğrafım vardı. Hatta koyayım buraya. Belki bulursam onu. Elimden tutuyorum ya şunu. Bizim Çağatay çektiydi. İşte burada aileler var. Biz karşıdan gördü, yol verdi sağ olsunlar. Ablam mutlu, sevinçli. Ben de mutluyum ya. O Kolombiya macerasından sonra yani bizi bitirdi ya. Altın kapılarımız şey oldu, kan oldu, Tayfun değil mi? Bitirdi bizi ya.
Yani şimdi biraz oturacağım da yine de söz edelim. Ayın kaçıydı bilmiyorum. 10, yok 4'ü. 4 Temmuz bir mesaj geldi. Bizim şey var. Work and Travel grubunda abimiz var. Büyük abimiz. O dedi böyle böyle dedi. 2-3 öğrenci gitmiş şeyden, Meksika gibi Kolombiya'dan vize alıyor falan. Hadi dedim atlayak biz de gidelim. Arkadaşlara dedim. Önce bizim Murat abi dedim. Tamam olur falan kabul ettirdik. Onlar 16'sına randevu aldı. Ben 9'unu aldım. Ben erken gideceğim ya. Önden bok yiyeceğim ya. Neyse gittik. Her şey çok güzel, bizim acenta izin vermedi tabi. Muhammed sen nereye gidiyorsun ya bir dur dedi. Sen gidemezsin dedi. Ondan sonra ben allem ettim gallem ettim. Ayın 21'ine çektim. Randevumu. Çektim çekmesine de. Ne zaman gideceğiz? 19'unda parmak izi var. Erken gideceğiz. 17'sinde gittim. 11 günde her şeyi tamamladık. Gıdarız tamamlayamayanların başına. Özkan abimin başına. Özkan abim çok benden erken girdi. 16'sında girdi. 14'ünde gittiydik Kolombiya'ya. Bekliyor soruşturmada. Yarın Murathan gidecek işte ayın 30 Temmuz. Şu gözlüğü çıkarayım bir. Durumlar böyle. Yarın o gidecek. Özkan abim tek kalacak. Yazık yani. Niye böyle insanlara boş boş bekletirler ki? Ne dertleri ne yani? Bunun sebebi neydi ki yani? Etrafı çekelim. Siz merak edersiniz şimdi. ABD'de insanlar ne yapıyor bu? Yağmur da vardı bugün ha demin. Demin yağmur da vardı. Böyle spor yapıyorlar. Ben de elimde çay var. Çayla yanıyorum. <laughs> Bu sıcakta çay mı içilir? Benim vallahi mideme iyi geliyor çay ya. Ben çaysız yapamam arkadaşlar. Ne oynarlar bunlar? Top mu, futbol mu oynarlar? Ne oynarlar? Allah Allah. Bak hele bak, o büyük şeyden basketbol topundan var ellerinde. Onlarla oynarlar. Yakar top oynuyorlar. Bunların yakar topu da bu. Bakayım ablayı çekmeyelim. Hah. Bunların yakar topu da bu. İşte şu binada benim YouTube kapak fotoğrafındaki bina. Burayı gördüyseniz. Şöyle bir siyah bina var. Çözemedik bunu. Geçen sene de çözemedik. Bu da böyle. Kamera çekemedi. Telefon eski, ne yapalım? Şimdi değiştirelim telefonları. Sıcak havada kendime eziyet ediyorum ya. Bak saçlara bak, Allah'ını seversen bak. Düzeltelim saçları. Heh. Güzel oldu değil mi böyle? Şöyle arkaya çekelim. Arkada geçen seneki yerler. Sohbete devam edelim. Hatta etrafı çekerken şöyle ben sohbet edeyim. Ah, işte değişik spor aktiviteler var. Gelip kaydolabiliyorsun anında.
Hemen işte burada oynuyorum falan. Bu çimler iyi, çimler de vallahi ezilmiyor ha. Ben de ona şaşırdım. Normalde hani ezilir ya. Şu ileride şey var. Lincoln anıtı var. Gidilir mi? Uzak. Belki yürürüm birazdan. Orayı da çekerim size. Niye çekmeyeyim ki zaten? Gideriz oralara da. Bir daha gideriz. Sonuçta ayağımız yorulmayacak. Yandaki abi Allah razı olsun osurdu. Videonun içine etti. Burada bir de müzik atalım. Bir de şey atalım. Neydi o? Bizim Özkan abinin sevdiği müzik. Koliba. Koliba mıydı? Ondan bir Anzerbalı gelsin burada. Onu dinleyelim. Ayrıca. Güneş çok fazla. Gözlüğümü taktım Allah'tan. Yürürken daha çok sohbet edesim geliyor da şöyle ben size manzara çekeyim. Sizin de hoşunuza gider belki. Ben çok seviyorum buraları ya. Ben Washington hayır hastasıyım yani ben buranın. Hastasıyım, hastasıyım. Kimin lafıydı o? Ayhan Sicimoğlu muydu? Ayhan abim de severim. Turizm Bakanı. Hop yavaş koş lan. Vallahi üzerime geliyor ha. Bugün biraz da duygusalım. Sabah gece uyumadım. Havalimanında 9 saat ayakta kaldım. 9 saat dile kolay. 9 saat oturdum aynı yerde. Güvenlikçisi mi dersin, temizlikçisi mi dersin? Gelip gideni bakar tuhaf tuhaf. Çıkamadım ki havalimanından. Nereye gideceğim? Sabah bastım geldim şeye. Siz söyleyin otele. Yattım biraz. Dinlendim. Centilmen, hem centilmen olayım dedim hem de duygusalım. Gözlük taktım. Burada yalnız olmak da zor değil aslında, güzel. Ben beğeniyorum. Yalnız gezmeyi de seviyorum. İnsan kendini keşfediyor. Yandaki abi kalkıp gidecek mi, ne yapacak? Kulaklığı da güzelmiş ha. Herkes burada iPod, AirPod takar. O şey takmış, uzun kulaklık takmış. Helal olsun. Baktılar abi. Olmayacak. Herkes şey yapamaz yani, uzun kulaklık takamaz. Yalnız çayımız çok güzel oldu. Çay içiyorsun, ne içiyorsun diye sorarsanız şöyle içine çay attım, sıcak su sadece. Güzel. İş görür. Yani siyah çay olsun da yeter arkadaşlar ya. Bir de şurada sigarillomuz olsaydı. Çeker çeker tüttürürdük vallahi. Ben çok severim de işte yok. Boş verin, olmasın o da bugün. Bugün sağlıklı yaşayacağım. Yarın artık nereye gidiyorum? Yarın Rehoboth Beach'e gideceğim. Çalışmaya başlayacağım yarın değil bir gün herhalde. Allah nasip ederse. İşte bizim arkadaşlardan birkaç arkadaşlar da öyle. 28'inde aldılar, gidecekler, çalışacaklar. Şu çayı bitirelim, biraz daha yürüyelim, biraz daha sohbet edelim. Hatta burada bir arkadaşım biri benim fotomu çeksin de şöyle arkada. Söyleyeyim de biri çeksin. Washington DC Belediyesi başkent hiç çalışmıyor ya. Bak buralara bak. Şu yollara bak.
Yollar hep kalmış. Böyle yarım kalmış. Kaç dakikada yapacağınız bu yolları? Kaç günde yapacağınız? Bizim Türkiye'de olsa biz ne güzel yollar yapıyoruz bak. Buralar hep kalmış. Burası da benim videoyu izlediyseniz Washington 1-2 ünlü o Susadım Çeşmesi burası. Buradan eğilip su içtiydim. Millet ayağını sokuyor, biz su içtik. Aman kamerayı kapat. Millet ayağını sokuyor, biz su içtik. Şuraya ses fazla da nereye otursak? Şöyle kenara bir yere oturalım, sohbet edelim. Hem de biraz dinleneyim ben. Yoruldum ya. Şuraya oturalım. Demin yağmur yağdı. Elimi koyduğum her yer ıslak. Taşın kenarına oturdum. Biraz soluklanayım. Ben hasta hasta bir adamım ben ya. İnşallah iyileşirim de. Biraz soluklanayım yani. Ses bilmiyorum bastırıyor mu su sesimi. Birazdan bakacağım ona da. İnşallah bastırmıyordur. İşte böyle arkadaşlar. Washington'a geldik. Özlemişim. Çok özlemişim burayı. Belki de geçen sene gezdiğim şehirlerin arasında en kaliteli, en değerlisiydi. Hani burası müze şehri. Burada müze var. Gezeceksen müze gezeceksin. Ama müze değil sırf. Birazdan Abraham Lincoln heykeline gideriz. Orada bir de foto çektiririz. Demin abinin birine çektirdim. Sadece müze değil. Böyle burası da çok güzel. Bakın. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Burada işte Okinawa. Orada savaşlar. Manila. Nereydi Manila? Filipinler miydi? Orada bir yerde. Yani bayraklara baktık. Terledik. Çok terledik. Sen de eşeksin Muhammed. Abi Muhammed. Müzik çalıyor değil mi arkadan? Müzik geliyor herhalde. Eşeksin sen de Muhammed. Niye ceket giydin çıktın ya? Vallahi ben sıcak olacağını bilmiyordum ya. Tişört mişört giyerdim. Yandım. Neyse sarımsak atar rahatlarız. Yandım vallahi. Çok sıcak. Yeni bir şey keşfettim. Burada ördekler de varmış suyun içinde. Susadım çeşmesinde. Büyük ihtimalle mikrop oradan kaptı. Bir tane abla var, üstümüze gelmese bari. Foto çekecek herhalde o. Gelmesin de. Biraz daha yürüyelim isterseniz. Biraz daha gezdireyim sizi. Götüreyim. Muhammed sen ne biçim adamsın? Hep oturuyorsun. Hep konuşuyorsun. Ya biraz etrafı çek. Çekeyim. Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Deli olan Muhammed az gezdirsin sizi. Sallanıyor ekran biliyorum. Kamerayı değiştireceğim. Bu da emektar iyi. Bu da iyi ama emektar bu artık, bu yaşlandı. Baba beni diyor kenara ayır artık beni diyor. Yeter benden. Beni diyor kaldıramıyorum seni diyor. Kaldıramıyorsa artık onu göndereceğiz. İşte bu şeyi filmini izleyen var mı? Avengers mıydı o? Bak burada da spor yapan çok ha. Helikopterler geçiyor kafamızın üstünden. Avengers'ın filmi vardı. İlk Yenilmez miydi? Kaçıncı filmiydi bilmiyorum. Buradan koşarlardı ya işte. Burası orası. Hazreti İsa'nın dizisi vardı. Burada yürüyormuş suyun üstünde. Mesayah mıydı? O yürümüş burada. Bugün güzel hava. Terletiyor azıcık. Olsun. Kaslarımıza iyi gelsin. Zaten 2 haftadır Kolombiya'nın soğuğunu çektik. Öldük ya. Vallahi arkadaşlar çekilecek dert değil yani. Ha sonucu değdi mi değdi bak şimdi. Sinir yok, stres yok. Washington'dayım, geziyorum, keyfime bakıyorum. Arkada ha çok çok ilginç bir yapı ya bu. Bak kafayı çevirdim ha orada. Çok değişik bir şey ya bu. Hani bunu diken ne dikmiş ki yani bu anıt hani şehitlerimizin adına upuzun bir anıt. Vardı ya bir öyle bir reklam vardı ya. İnsanlar üst üste tırmanıyordu bu. Tayyip'in reklamı vardı. İnsanlar üst üste tırmanıyorlardı da şey yapıyorlardı. Buna mı benzetmişler acaba? Bilmem ki. Vallahi bilmem. Ceket atalım. Geldik yine Abraham dedenin kucağına. Dayı telefonu düşürdü. Heyecan yaptı, bizi de heyecanlandırdı. Püsküllerim çıkmış ya nasıl terlemişim ya. İşte müzik devam ediyor herhalde. Neyse başka müzik koyarız. Ben bugün şurada alayım. Bugün yeterince gezdik dolaştık Washington'da. Bence yeter. Ben de biraz soluklanayım. Telefonu bir yere kaldırayım.
Şöyle alalım ha. Oldu mu? Güzel oldu. Telefonu bir yere kaldırayım. Siz de keyifli seyirler dilerim. Ben kaçıyorum. Hadi bakalım görüşürüz. Selametle kalın. Buradan selam söyleyip videonun başında söyledim. Selam söyleyemedim herkese. Selam olsun. Unuttuğum arkadaşlara selam olsun. Görüşürüz.